Burası daha serin.
Rüzgar esiyor ya.
Şunu da aldık yanımıza.
Üşürüm diye.
Bu yürüyüş çok iyi geldi ya.
Nefes nefese kaldık koşmuş gibi ama.
Vallahi çok iyi.
Kim derdi bayramın birinci gününü Çankırı'nın dağlarında yürüyüş yaparak geçireceğiz diye.
Böyle bir şey işte.
<laughs> Aynen öyle.
Hiç hesap kitap yok. Bayramın birinci günü Çankırı dağlarında ama hiç kimse yok. Bir biz varız. Ölsek 6 ay kimse bizi bulamaz.
Kimse bulamaz. Altaya bırakmaz bizi buradaki kurt kuş. Buraya girdiniz mi hocam?
Yok.
Hep ocaklık yapmışlar.
Yani buralarda yemek pişiriyorlar.
Yani yemek pişirmek için mi yapmışlar böyle?
Hayvan. Evet, tabii hayvan. Ekmek. Yemek.
Çok taşlı arazi ya. Kaya dolu.
Bu gördüğünüz yer Paşa Sultan'ın yeri. Burada Sultan Beyazıt zamanında Timur'la Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nda Paşa Sultan yaralanıyor. Sonra buraya kadar geliyor. Burada şehit oluyor. Ondan sonra burada gömüyorlar. Daha sonra türbesini yapıyorlar. Çankırı bölgesindeki insanlar da dışarıdaki insanlar da buraya sürekli olarak ziyarete geliyorlar. Buraya gördüğünüz gibi bir ev yapmışlar. İçeride konaklama yeri, dinlenme yeri, çay içme yeri, işte ihtiyaçlarını karşılıyorlar burada. Şenlikler düzenleniyor burada. Burada da yemek pişirme yeri. Biraz önce ocakları gördünüz. Orada yemek pişiriyorlar. Burası zirve bir alan. Her yere hakim. Buradan çıktığınızda şöyle etrafınıza baktığınızda her yeri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşı tarafta Orada ev var.
O ortanın yaylaları.
Yayla var. Ferdi'nin eniştesi olur. Dedeleri buraya yerleşmiş. Torunları devam ediyor. Bırakamamışlar burayı. Yılın 4-5 ayında burada çok fazla kar var. Kar olduğu zaman da merkeze iniyorlar. Merkezde kalıyorlar. Kar kalktığı zaman da bütün yılı burada geçiriyorlar. Hayvanları da orada. Hayvancılıkla geçiniyorlar. Burada hemen aşağıda dere var. Biraz önce oradan geçtik. Kameraya biraz geç başladığımız için bizim Türk aklı biliyorsunuz. Her şey sonradan insanın aklına geliyor. Dayı arıyor. Pek gözükmüyor ama şu karşı tarafta görmüş olduğunuz ağaçların olduğu yerde su akıyor.
Zoomladım orayı.
O akan sudan dolayı gördüğünüz gibi de ağaçlar var. Suyun olduğu yerde hayat var. O suyun içerisinde balıklar var. Yani o yukarıdan aşağı doğru akan suyun içerisinde balıklar var. Elle tutabiliyorsunuz o balıkları. Hemen buraya gel, balığını tut, mangalını hemen yak. Suyunu zaten oradan alıyorsun. Ateşini de odundan bol bir şey yok. Karşı tarafta gördüğünüz gibi kayaların üzerinde hayvanlar var. Bu bölgenin geçim kaynağı hayvancılık. Yani Çankırı bu konuda hayvancılıkla ilgili kendisini ilerletmiş. Buraya da böyle taştan bir yapı yapmışlar. İçerisinde ocak var. Gördüğünüz gibi burada zannediyorum diğer beton yapılar yapılmadan önce şenlikler belki de burada yapılıyordu. Yemeklerini burada yapıyorlardı. Dışarıda yiyorlardı. Bunun yerine sanki diğer binalar yapılmış gibi duruyor. Burası Çankırı'nın hangi bölgesiydi?
Orta.
Orta beldesinin
Paşa Sultan diye geçiyor.
Paşa Sultan
Benim bildiğim. Paşa Sultan.
köyü mü?
Başka bir yok, Paşa Sultan köyü değil. Paşa Sultan türbesi.
Ha, Paşa Sultan Türbesi. Bu alana öyle diyorlar. Paşa Sultan Türbesi. Biz de Paşa Sultan'ı ziyaret ettik. İçeride türbemizi de görelim. Siz de buraya gelmeyenler için en azından buraya şahit olsunlar, görsünler. Çankırı'da böyle bir yer var. Böyle bir şehit var. Buradan kapıdan içeri gidiyoruz. Kapıyı açıyoruz. Şöyle. Evet, türbemiz burada. Paşa Sultan, şehit olan Paşa Sultan burada yatıyor. Burayı restore etmişler, yapmışlar. Bu şekilde.
Orayı da yakından çek. Okunacak kadar bekle.